Pardon, merhabalar.
Merhaba kardeşim.
Müsait miydiniz?
Müsaitim.
Bugün seni nasıl mutlu edebilirim?
Beni bugün nasıl mutlu edersin biliyor musun?
Evet.
İşten çıktım, kuryeyim, sabaha kadar çalışıyorum.
Evet.
Sote bir alan arıyorum kendime.
Tamam.
Ve kimsenin olmadığı bir yer istiyorum.
Kimsenin olmadığı. Evet.
Buz gibi bir kahve ve atıştırmalık hiç fena olmazdı.
The Kaplumbağa diye bir işletme var. Oradan hemen sana güzel şeyler sipariş edeceğim şimdi. Hemen açayım. Kardeşim bak, şöyle The Kaplumbağa diye bir işletme var. Tamam mı?
Evet.
Buradan sana şimdi bir kamp masası, bir tane kamp sandalyesi, bir tane de kamp şemsiyesi güneşten korunman için. Soğuk bir şeyler de ne içersin?
Güzel bir kahve veya Red Bull.
Tamam, bir tane Red Bull söyleyeyim sana, bir tane de soğuk kahveni de söyleyeyim, tamam mı? Bir de bir buzlu bardak söyleriz. Ice Americano söylüyorum, bir de atıştırmalık sana bir şeyler ayarlayacağım. Kardeşim, Antalya'da böyle bir hizmet yok. Ayağına kadar bunların hepsi gelecek şimdi.
Gerçekten bir kurye olaraktan ben herkesin ayağına gidiyorum zannediyordum ama şu an benim böyle bir hizmet alıyor olabilmem beni o kadar mutlu etti ki ben bir an önce sote alanımı bulabilir miyim?
Tamam ama göz hizamda ol, tamam mı?
Tamam.
Ben 10 dakika sonra yanına geleceğim. Sana da şöyle bir 1-2 saat güzel bir vakit ayırman için sana böyle bir fırsat sunuyorum.
Siz mükemmelsiniz.
Tamam, hadi görüşürüz. Kardeşim, her şeyin hazır.
Vallahi adam.
Sana 1-2 saat vakit veriyorum. Daha sonra görüşürüz, tamam mı? Kardeşim nasıl geçti? Sen uyuyorsun herhalde.
Vallahi uyumak değil de karnım doydu, kahvemi içtim.
<laughs>
Şimdi buradan eve doğru bir gideceğim, bir yatacağım. Sonra tekrar iş.
Süper.
Ama böyle bir hizmeti almak o kadar hoşuma gitti ki.
İyi, süpersin.
Herkese de tavsiye ederim.
Tamam, o zaman arkadaşlar siz de The Kaplumbağa işletmesine gidip böyle güzel, huzurlu vakit geçirmeyi unutmayın. Kafanıza göre takılabilirsiniz.